Gözlerime damla damla yaş düşer. Sevmek senin neyin ki arkadaş? El eleşe sana ancak dert düşer. Gülmek senin neyin ki arkadaş? Sevmek senin neyin ki arkadaş? Adliyenin nezaretindeyiz. Cezamız patladı, tutukladılar bizi. Bu da böyle bir şey oldu işte. İnsanlar hep şey olmuş yani, tuhaflaşmış. Şuraya bak. Ha, bu kardeş de kader mahkumu Maraşlı. Bu kardeş de Köçerenli. Allah işini rast gelsin. Beraber geldik zaten. Saygılar.